Evet arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars'ta kuzenimle video çekiyoruz arkadaşlar.
Seninki başladı mı? Evet arkadaşlar, yanımda kuzenim var.
Kuzenim yanımda.
Ve ikimiz de video çekiyoruz. O yüzden belki birazcık karışabilir.
Evet arkadaşlar, daha video ile ilgili birçok şey bilmiyorum.
Sen bekle abicim, ben kod...
Şimdi Brawl Stars oynayacağız.
Evet, ne oynayalım abi?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Abicim düşük rütbeli seç.
Evet arkadaşlar, biz düşük rütbeli seçelim yoksa kaybediyoruz.
Evet. Sırf kuzenimin yüzünden.
Video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, iki dakika bekleyin. Yıklan. Oh no.
Evet. Evet arkadaşlar. Hadi kuzen.
Evet arkadaşlar, hazırımızı verdik. Adamları bombalayacağız.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atın.
Katıp bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bildirimleri aç, açın. Bildirimleri açtığınızda attığımız videolardan haberdar olabilirsiniz.
Attığımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden yararlı bir şey. İnternetimiz çekmeyebilir. Bir şey olmaz. Yine de biz kazanırız.
Evet arkadaşlar.
Ortada bekliyoruz. Ben ağır siklet olduğum için dalıyorum arkadaşlar. Ali Kerem. Tamara dokuz bin yedi yüz üç. Kulübümüze girmek isterseniz bu maçtan sonra göstereceğim. Hadi bakayım. Haydi haydi bro, haydi bro. Haydi bro. Allahümme salli ala ve huve El primo el hampa.
Arkadaş, arkadaşlar ben bu kanalı daha yeni açtım.
Ben de dün açtım arkadaşlar. Şu an iki üç abonem var. Abone olursanız sevinirik.
Abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Ve evet, daha YouTube'la ilgili çok bir şey bilmediğimiz için arkadaşlar böyle Laz'ın yaptığı gibi abone şey falan koyamayız. O yüzden arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Kuzenim, ay arkadaşım gitti. Şimdi Brawl Stars yükleyecek. Gelecek. Sonra oyla da oynayacağız. Gelecek, göreceksiniz onda.
Arkadaşlar Brawl Stars'tan sonra yorumlara yazın isterseniz başka oyunlar da oynayabiliriz.
Evet. Blockman Go var. Bed Wars. P U B G.
Blockman Go'daki P U B G'yi oynayabiliriz. Sonra daha birçok oyun var arkadaşlar. Ama mobilden oynuyoruz.
Arkadaşlar bu arada kulübümüz Arkadaşlar bu arada kulübümüz Rocket King'ler.
Bunu bilin. Evet. Kulüp. Kulübümüz bu arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kulübümüz Rocket King'ler.
Gördüğünüz arkadaşlar.
Yükle yükle. Videoyu durdur, videoyu durdur.
Durdurduk şu an çünkü.
Oğlum ben senin kanalı hala bulamadım.
Arkadaşlar şimdi arkadaşımızın bir işi çıktı. Az sonra gelecek. Onu bek- beklemeyeceğiz. Biz sizi düşünüyoruz. O yüzden oynamaya devam edeceğiz.
Arkadaşlar bu arada evde biraz ses olabilir. O yüzden özür dileriz. Şu an evde kardeşlerim var. O yüzden ses çıkarabiliyor.
Daha birisi birisi üç yaşında, birisi daha yeni birinci sınıfa geçti.
O yüzden ses olursa kusurumuza bakmayın.
İnternette çekmeyebilir. İnter modemden uzağız.
Evet arkadaşlar. Ama şu anlık bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar.
Yani. Haydi. Ama abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Biz para kazanmayı severik.
Abone, abone, like.
Bildirimler. Arkadaşlar yarın ıı, ne zaman video atacağımız belli değil. Fa- yani şu an bana göre diyorum, kendime göre diyorum, kuzenime göre değil. Vallahi belki az sonra bir video daha atarım.
Evet arkadaşlar, birazdan bir video daha atabiliriz belki.
Belli olmaz. Evet, bundan sonra bir de arkadaşımızla atarız. Çünkü uzun çekince şey oluyor arkadaşlar. Yüklemesi sıkıntılı oluyor YouTube'a. O yüzden şey yaparız.
Kısa video. Şimdilik arkadaşlar kısa videoluk çekiyoruz.
Bu videodan sonra bir tane daha çekeceğiz.
Arkadaşlar üzgünüz ama bu biraz kısa oldu.
Satmak zorundayız çünkü yüklemesi, YouTube'a yüklemesi sıkıntılı. Bye bye.